Aslında dünyada e, en önemli e, duygunun, en güzel e, duygunun bir hayvanla yaşamak olduğunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. E, hayvan elbette ki e, doğanın e, bize e, birlikte yaşamamız gerektiği e, yönünde bir varlık olarak karşımıza e, çıkardığı ve e, sonuçta bizim dışımızda da çeşitli türlerin olduğunu e, tekrar tekrar anımsamamıza e, neden olan bir varlık e, hayvanlar. E, her ne kadar köpekler ağırlıklı olarak artık ya da başka hayvan türleri üretiliyor ve ticareti yapılıyorsa da o üretilen hayvanlar da nihayetinde can oluyor ve bu aşağılık biçimde, yani alım satım sektöründe, dövüştürülmede, çalıştırılmada bu dilsiz canlar kullanılıyor. Dün akşam saatlerinde bir kediye işkence yaparak ve dakikalarca işkence yaptıktan sonra öldürerek bir aslında katil olan bir adamın, İbrahim Keloğlan isimli aşağılık kimsenin bir yıl üç ay ceza alıp hükmün geri bırakılmasıyla birlikte dışarı çıktığını öğrendik. Aramıza karıştığını öğrendik. Bence bugün memleketin en önemli olayı bu. İnanın bana bu. Çünkü bir insan, bir insan dakikalarca hayvana <clears throat> işkence yapıyor, onu öldürüyor ve ardından devlet bu eyleme sadece bir yıl üç ay ceza veriyor. Hüküm de ileriye bırakılıyor. Zaten bırakılmasa da kaç gün yatar onu da bilmiyorum. Ve bunun sonucunda bu adam salıveriliyor. Şunu hiç zaman unutmayın. Bu adam bugün bir cani, bir katil olarak aramızda. Yani bir çocuğa tecavüz eden, saldıran, bir e, kadına tecavüz eden, saldıran ya da bir erkeğe e, herhangi bir e, kimseden hiçbir farkı yok. E, şunu yazdığım için millet bana çok e, saldırdı. E, bir hayvanın insandan daha değersiz olduğu e, gibi bir kanaat fevkalade tehlikeli, yanlış ve dahası e, bu bakışın sonucu olarak da e, hayvanların e, acı çekmesine neden olan bir tablonun e, olduğu bir memlekette yaşıyoruz.
E, birisi diyor ki eşrefi mahlukattır insan, bütün canlılardan daha değerlidir. Değerlidir. Valla eşrefi mahlukat ise eğer diğer canlılara bunu yapmaz. Hiç de öyle bir varlık e, değildir. Onun da altını e, çizmek isterim. Kurban Bayramı'na mı e, karşısın diyorlar. Evet, Kurban Bayramı'na karşıyım. Bütün dinlerde kurban etmek var. Pek çok din alimi e, bugün kurban etmeden de e, o vazifenin yerine getirilebileceğini, dolayısıyla böyle bir e, vazifeyi yerine getirmek, bir inancı e, tamamlayabilmek için katliam yapmanın gerekmediğini e, söylüyor. E, bir başka mevzuyu da dile getirmek isterim. E, bu e, işte mezbahalar, evet mezbahalar yer katliam yeridir. E, et tüketimi, endüstriyel et tüketimi insanın temel ihtiyaçlarının çok ötesine geçmiştir. Dolayısıyla e, bana et yiyor musun diyorlar, e, diyorlar. Yemiyorum. E, şu anda benim gibilere pesketeryan deniyor. Deniz ürünleri e, yiyorum. Ama ondan da e, mutlaka er ya da geç belki de kurtulmak gerekecek. Çünkü bundan bir otuz sene sonra belki de, belki bir elli sene sonra ama yüz seneyi bulmadan bize vahşi gözüyle bakacak yeni kuşaklar, hayvanları kanlı biçimde katleden korkunç varlıklar diye bakacaklar. Çünkü bu konuda da çalışmalar var e, ve e, tamamlanmak üzere. Dolayısıyla hayvan e, sorununu düşünmemiz gerekiyor. Fakat insanlar o kadar aşağılık bir varlık, bir tür haline gelmiş durumda ki e, hele Türkiye'de e, ayrıca saldırganlık ve katliamlar öyle bir hale gelmiş e, durumda ki e, biz e, cehalet bataklığında can çekişen insanlar halindeyiz. İşte size böyle bir tablodan dolayı e, bugün hayvan meselesinin altını çizerek bu konuda duyarsız kalmadığımızı ve kalmayacağımızı, mücadele edeceğimizin altını çizerek tekrar tekrar anımsatmak istiyorum. Ve evlerinde e, bizi e, izleyen, beni dinleyen insanlara biraz tebessümle güne başlayalım diye tekrar Nisan evde cello çalışırken Nisan'ın konser verdiği Dobi'yi sizlere dinletmek, göstermek istiyorum. Dobi konserde.
Dün Nisan e, salonda çalışırken e, bu şeye, görüntüye e, tanık olunca baktım ciddi ciddi dinliyor. Yani anlık bir durum değil. Bekledim. Aa, baktım ki e, <laughs> dinliyor. Hemen e, koştum ve kayıt altına e, aldım. E, Dobi'nin bana verdiği mutluluğu, Dobi ile e, yaşamanın getirdiği sorumluluk duygusu ve sevgiyi e, hakikaten dünyada hiçbir şeyle e, değişemem. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şaka söylemiyorum. Bazıları bunu anlamaz ama önünüze bir ev dolusu, bakın bir ev dolusu katrilyon koysalar Dobi'nin tırnağını değişmem. Dobi'nin tırnağını değişmem. Bu duyguyu anlamayabilirler. Size başka bir şey daha söyleyeyim. Eşşoğlu eşek deniyor ya. Buna hakaret e, kabul ediyoruz. Ondan sonra aslanım benim deyince de övgü kabul ediyoruz. Böyle bir geri zekalılığın olduğu bir denklemdeyiz. Şöyle düşünün. Eşek oğlu eşek nedir? Eşeğin oğlu olan eşek. Bunun nesi kötü? Eşekten daha güzel bir hayvan var mı? Eşekten daha cefakar, insan dostu bir hayvan var mı? Onun evladı da güzel, sıpa da güzel, kendisi de güzel. Aslanım dediğiniz zaman övgü oluyor da eşek deyince, aslan oğlu aslan dediğiniz zaman övgü oluyor da eşeğoğlu eşek deyince niye kötü oluyor? Ya da zürafa oğlu zürafa, fil oğlu e, fil deniyor mu? Maymun herif deniyor. Maymunun nesi kötü? Bunu şunun için söylüyorum. Bu vahşiler, bu insanlar, bu alçaklar yanımızda. Şimdi teşekkür ediyorum Recai, sağ ol.